Kamerası olmayanları gizli
Tamam lan harbiden ha, böyle güzel oldu.
Oo, çok iyi özellik lan.
Orospu ya.
Güzel. Güzel. Güzel.
Tamam böyle iyi oldu.
Discord gelişti ya.
Bak mesela neyi biliyor anladın mı? Bu adam mesela niye yayın açmıyor amına koyayım?
Evet abi, bunu bilen bir insan yayın açması şart bence.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Virüs kaptığını düşündüğün zaman ağzına ve burnuna sıkıyorsun, imha ediyor. Uludağ Üniversitesi'nde geliştirilmiş. Kesinliği tam olarak bilinmiyor. He. Oğlum onu mesela o zaman sürekli sıkamıyorsun. Öyle bir şey mi?
Şimdi virüs Bir dakika, virüs kaptığımı düşündüğüm anda mı sıkıyorum?
nasıl düşündüğün anda ne demek oğlum?
Yani kanka Bir
ya kapmamışsam?
Bir kolonya da bitiriyor ne?
Şöyle bir dakika içerisinde yok ediyor ya.
Kolonya
ben kolonya iç. Ben kolonya içiyorum, hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Kanka, Burnuna, burnuna ben...
Burun... Tamam üç üç kere burundan alıyorum. Sonra
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uludağ Üniversitesi'nde bilim insanları koronavirüsü bir dakikada etkisiz hale getiren sprey geliştirdi. Uzunca bir çalışmanın sonucunda ortaya çıkan ürün burun dokusuna hiçbir zarar vermiyor. Allah Allah.
Bir aşı gibiyim sevdasına
Bu arada geçen konuştuk bak şeyde e, sağlık çalışanları ilk oluyor değil mi aşı? En üstte e, belli yaş, ondan sonra sağlık çalışanı yok, tam tersi
Ben-
Evet.
Ben sizden önce olacağım arkadaşlar. Benim gıda sektöründe şirketim var.
Neden?
Gıda sektöründe gıda sektöründe olduğum için önceliğim var sizden önce.
Şirket sahibi.
Ben de Kral Eray sosyal medya hizmetlerinin sahibi.
Ben de ben bu arada hem kefiliyim arkadaşın Kral Eray'ın.
Aynen. Aynen.
Hem de kendi şirketim de var Jurox Sosyal Medya Hizmetleri.
Benim hiçbir yarrağım yok, en son ben olacağım.
Bir şöyle bir şey.
Vergini ödemiyor musun sen?
Yo, vergimi ödüyorum da hiçbir şeye bağlı değil.
Peki,
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bireysel şirket.
Korona geçirmiş dört ve altı ay içerisindeki insanlar korona aşısı olmuyor Jirox'cum.
Ha.
Aa, siz ikiniz geçirdiniz.
Ama yani altı ay-
O zaman tamam, biz en son mu olacağız Eray?
Geri zekalı bir de her şey psikolojik diyor, kendisi korona oldu ha.
Yani,
Ben psikolojim ye, bir şey diyeceğim. Ben korona olduğumda psikolojim nasıldı Kemal?
Bayağı iyiydi. Normalden iyiydin.
Aynen öyle.
Oha!
Psikolojik.
Mis
bir milyon iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz on bir kişi aşı olmuş bu arada şu an.
Psikolojik-
bir milyon iki yüz yirmi altı bin.
Çok güzel.
Aa, geçen mesela Ali ile konuştuk, o olmuştu değil mi?
Çok güzel.
Sa- sağlıkçı Ali'de.
Evet evet, Ali olmuştu.
Ali neydi doktor?
Ali ama Ali ama koronadan korunmak için değil. O tamamen keyfi oldu yani.
Oğlum sağlıkçı değil mi? Nasıl keyfi ya?
Ben değil arkadaşlar, ben değil.
Yo Ali şey Ali değil.
Eray mesela fitil istedi aşı yerine. Eray mesela fitil istedi
Ben-
Ali
aşı yerine.
Ben fitili okeyim baba.
Çetinkaya, Ali Çetinkaya.
Götten.
Ha, ambulans şoförü o. Ambulans şoförü aynen.
Aynen.
O şeylere gidiyor diye sağlıkçılar oluyordu zaten.
Kemal bak chat'e bir şey attım.
Yani-
Açsana bir onu.
Ver bakayım.
Aslında dediğim gibi çok fazla düşünmeniz e, aşı tabii ki müthiş oldu, harika oldu. Tüm ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Çok aradım, uğraştım. Sonunda ben de Rusların Covid on dokuz aşısını oldum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bu aşının iyi ol Bu aşının iyi olmadığı doğru değil. Ya oğlum Allah senin belanı vermesin. Ben dedim.
Çok rahat etti herkes yaptırmalı.
Allah Allah.
Beyler bu olay gerçek mi ya?
Bence de güzel oldu. Gerçek kanka. Ben sana şöyle bir e, anımı...
Beyler bu olay gerçek.
Mis gibi ya.
Gerçek kanka. Ben sana şöyle bir anımı anlatayım ki, e, Eraycığım.
Tabii.
Şimdi ben korona olduğumda vücudum böyle vücudum Alo.
Привет, как дела? Здравствуйте.
Bu da yaptırdı galiba.
Alo.
Alo, buradasın buradasın.
Alo.
Buradasın buradasın.
Ha. Vücudum böyle değişik tepkiler vermeye başladı. Mesela büyüyordu durduk yere. <laughs> üç saniye sürüyordu falan.
Bir dakika. O, o senin abaza, abazanlığından dolayı da o virüsten.
Sonra abazalıktan mı o?
O başka o
<laughs>
Evet o virüsten de orospu seni.
başka, onlarla alakası yok kardeşim.
Koronayla alakası yok mu onun?
Ama ben şöyle mesela sende de Eray'da da şeyi gördüm.
Yok onu yok.
Harbiden böyle kendinizi çok up böyle üst seviyede tutup e, hep meyve falan yediniz yani. Bir yandan da
Estağfurullah.
Evet ben yedim.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
estağfurullah ne oğlum meyve yediniz dedim ya. Bir şey ö
Eyvallah.
Harbi.
Allah Allah, adamı niye övgü olarak aldı ama.
<laughs> Bunun nesi estağfurullah. <laughs>
<laughs> Estağfurullah yaparım. Yaparım.
Vallahi enteresan ya.
Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten şu cahil kısmını bir şey yapıyorum. Arkadaşlar korona olduysanız bu arada şu an e, bir I Q Juros değil beş I Q Juros konuşuyor.
O siktir.
Korona olduysanız gerçekten meyve, portakal ilaçlarınızı ama sadece şey ilaçları değil eksik etmeyin, atlatıyorsunuz.
Adamlar atlattı harbiden yani.
Atlatıyorsunuz.
Helal olsun.
Zaten hep böyle şey diyorlar ya oğlum, böyle derde girince böyle kendini kötü hissetmeye, psikolojikmen o etkiyle şey yapınca daha kötü oluyormuşsun zaten.
Ben Aa, ne dedim? Ne dedim sana az önce? Psikolojik ben demedim mi sana?
Ya var, psikolojik tarafı var da.
Oğlum bununla bununla ilgili
Kanka kendini, çok özür diliyorum Ali Bey. Kendini dünya evrene karşı açık bırakacaksın. Mesela bugün Jüpiter'in ters günü. Jüpiter'e karşı kendini ters bırakırsan, mesela ben Jüpiter'i şu an önüme almış durumdayım. Ondan dolayı Jüpiter hep bana doğru pozitif enerji yaptırıyor.
Ne bu kebap? Bir şey diyeceğim. Kebapçı burçlarla mı ilgileniyor?
Anayın amı kebapçı. Anayın amı kebap. Ne kebapçı
Bunu zaten kim?
Ne bu?
lan?
Bunu hanım abla mı?
Burçlarla mı ilgileniyor
Bir dakika.
bir şey diyeceğim.
kebapçı?
Bunu var ya hanım abla.
Ben, ben, ben Jirox'a bir soru soracağım. Bir dakika.
Bak hanım abla yüzde yüz anlattı bunu Juros'a.
Ben
Jüpiter bu da diyor ki ters dönüyorsun, şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun, yönünü mü dönüyorsun oğlum, o şey değil mi o? Gezegenler.
Jirox sen bugün ya
Ya arkadaşlar burçlar gerçek olsaydı dünyada on iki tip insan olurdu.
sen ne diyorsun amına koyayım ya?
<laughs> Ne alaka?
Bu, bu ne alakaydı ben de çözemedim.
Jirox sen bugün ya bir dakika.
Bununla ilgili bununla ilgili bir şey söyleyeceğim ciddi.
Jirox
Eray da tanıyor o arkadaşı.
Evet.
Çok yakın bir arkadaşımız var bizim, eee, Fuat İzgi diye.
Aynı yaşta mıyız? <laughs>
Ya
evet.
Tencereyi
aynen işte tencere imalatçısı olan değil.
Ama
Eee, Fuat İzgi diye bir arkadaşımız var. Eray da tanıyor yakından.
Tamam.
ama şu aralar siz görüşmüyorsunuz bayağıdır.
Arkadaş Evet, arkadaş, eee, ilaç falan kullanmıyor hayatı boyunca.
Aynen.
Kendi kendini iyileştirdiğini düşünüyor. Hasta olduğu zaman evde oturup ben iyiyim diyor ve iyileşiyor.
Evet.
Evet öyle onu savunuyor mesela. Fuat bunu savunuyor.
Evet. Direkt olarak ben
Oğlum belki aşı dedikleri aslında su, psikolojik bizi aşı oldum diye şey yapıyorlar.
O zaman bir şey diyeceğim. Konuyu atıyorum Kemal Bey. Konuyu atıyorum.
Evet.
İlaçlar psikolojimiz için mi var? Yoksa harbiden vücudumuza yararlılar mı?
Toplum için.
Yoksa harbiden vücudumuza yararlılar mı? Yani sen bir ilacı içtiğinde aslında ben bu ilacı içeceğim ve bu ilaç bana iyi gelecek diye mi içiyorsun? Yani onu beynine vuruyorsun.
Hmm.
Yoksa ilaçların içinde cidden büyük bir madde var mı senin vücudunu iyileştiren?
Yani şöyle, her şeyin fazlası,
Adamlar logaritma kullanıyor, matematik kullanıyor, oturup şey yapıyor.
bak hocam, hocam,
Bir tane orospu çocuğu gözlük takmış, ilaçlar gerçek mi diyor. İşte anladın mı?
Ben bununla ilgili bir film izledim. Ben bununla ilgili bir film izledim.
hocam şöyle, şöyle
Çakallarla Dans'ın.
Evet.
anlatabilirim burayı. Ben kendimce bir yo eyorlamam gerekirse. Şimdi zaten bu ilaç sektörü dediğimiz, işte aynı zamanda tıp dediğimiz şeylerde e, şöyle bir öneri var her zaman. Her şeyin doğalından alın. Vitamin ise doğalı, bilmem neyse şu, suplementler, şunlar bunlar destekleyici. Sen bunları zaten hali hazırda alıyorsan ve kendinden emin olarak hani hazır hissediyorsan, anladın mı? Zaten öbürlerini almana gerek yok. He, hastalık aldın, kaptın, vücudun da buna yeterli değil, bir destek maddesi olarak zaten ekleniyor.
Bir dakika, bu saygısızlıktır bu arada.
Bu
Aa.
Saygısızlık.
gerçekten saygısızlıktır bu arada.
Cahilce, cahilce
Ben,
Aa.
eladayız baba, ben bilmem.
ben, bir dakika, bu bunu Cahil Cühela'yla bir dakika, ben say-, bir dakika, Cahil Cühela'da bir dakika.
Cahilce eladayız. Sen ilaç yapan adamlara saygısızlık yapmadın mı az önce? Sen
Cyber Bey, Anıl Bey, Oğuzhan benim adım.
senin adın ne? Senin adın ne? Heh.
Oğuzhan benim adım.
Ben şunu
Do-, pro-, operatör, operatör olsam bu arada.
Ben seni dinledim.
Doktor olan değil, normal operatör. Arada Turkcell'e gidip alo falan diyorum. Şöyle söyleyeyim.
Heh, heh.
Benim burada, hatta benim değil tüm arkadaşlarım adına konuşuyorum. Bizim burada kimseye saygısızlık yaptığımız vesaire yok.
Evet.
Biz burada sadece Kemal Bey de bilir, moderatörü bu arada.
Hayır.
Bir dakika, bir dakika.
Sen kimsin?
Beni kesme, ben seni dinleyeceğim. Beni kesme, ben seni dinleyeceğim. Ben kimse değilim. Ben kimseye laf atmıyorum. Benim burada tek söylediğim şey, hatta
Lan şerefsiz, sen de operatörün.
<laughs>
Biz devam edelim, biz devam
Arkadaşlar.
bir şey diyeceğim.
edelim. Biz devam edelim.
Benim söylediğim, benim söylediğim tek şey şu.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar yeni bir konu var. Yeni bir konu var elimizde.
Heh.
Şöyle bir e, olay. Siz şimdi internet, bilişim vesaire iyi gençlersiniz. Bu gençliği yakalamış bireylerden yayıncılar, internetle ilgili, bilgisayarla ilgili bir bilgisi olan insanlarsınız.
V, Y, Z kuşağı.
Y, Z kuşağısınız siz.
Z mi Y mi?
Y de Z de ara V, Z ara araya arada kalmışsınız siz.
V, Y, Z. Arasında böyle, anladın mı?
Z miyim Y miyim arasında kalmışsınız mesela.
Eyvallah. Tamam. Tamam.
O zaman bir şey
Tamam.
Şimdi
diyeceğim.
Z
Şimdi Y,
bir
kuşağından sonra hangi kuşak
Z,
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika,
gelecek?
bir dakika.
bir dakika. Moderasyon bende, bir dakika.
Tamam, tamam, ben sorumu tutuyorum.
Özür dilerim, özür dilerim.
Ben, ben sorumu
Ben de tuttum.
Şimdi ee, size şöyle,
Bu konuşan arkadaşın ismi ne bu arada?
Hey.
size şöyle, ee, ben Yüce Cahil bu arada.
Ha, tamam Yüce Cahil Bey.
Ee, size şöyle bir soru iletmek isterim ama tamamen dinleyin, ondan sonra tek tek söz vereceğim. Ee, karışıklık olmasın, herkesin fikri bizim için önemli burada. Ee, biliyorsunuz ki Ping M S sorunlarıyla karşı karşıyayız.
Evet. Evet.
Şimdi burada serverlar Avrupa'da bulunan Deli gibi serverlar var. Başlıca serverlar zaten Avrupa ve e, Amerika'da bulunuyor.
Sayın Cloud nine.
Do- Hayır, sakin.
Sayın Cloud nine.
Sakin, sakin, sakin.
Ne olurdu yani bu Voxic Bey, bu Voxic
Kimse. Hayır, hayır.
Beyefendi bir saniye ya, bir
Bey yüz T L
Sakin olun.
saniye ya.
oynasaydı ne
Ya
Sakin,
olurdu?
Oğuzhan Bey,
sakin.
Sözünü bitirsin.
Ben sakin,
Oğuzhan Bey bir
yüz
olsun bir dakika.
saniye
T L
sakin.
sakin olur
Sözünü
Ben
musunuz?
Arkadaşlar
bitirsin.
sakinim.
saygı.
Sözünü.
ne
Oğuzhan Bey sizi, sizi
Saygı, her şey.
oldu yani yüz T L
sakinliğe,
Arkadaşlar bir
Hayır.
o zaman?
sizi
saygı.
Sözünü bitirsin
Sakin.
Oğuzhan Bey,
Herkes
ya.
sizi
sözümüzü bitirelim dedik.
Ayıp ya.
Sayın Ali Bey, Sayın Sayın Aycahil, bir dikkat, bir sakin olun.
sakinliğe davet ediyorum. Oğuzhan Bey sizi sakinliğe. Heh.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Ee, olay şu. Sorumuz orada da değil. Şimdi biz sorunun derinine iniyoruz. O ayrı bir sorun olabilir. Karşılıklı konuşulmuş, edilmiş, şey yapılmış bir şey. Biz zaten desteğimizi gösterdik. Sorun derinine indiğimizde benim kafamda çalışmayan, hani çok da siz daha ilgili olduğunuz için ben size.
Genel olarak mı? Ha.
Şimdi şöyle, bizim internet değerlerimiz atıyorum bin megabit, biz şimdi megabit başına böyle bir T L ödüyor gibi bir şeyiz. Benim şimdi bin megabit bin T L mesela, anladın mı?
Doğru. Doğru.
Hani gibi bir şeye denk geliyor benim için. Şimdi ben bu binliği alsam da mesela yüz megabit alan bir arkadaşım benden daha farklı M S alıyor bir serverdan, alabiliyor. Pingi olmayabiliyor. Yani bunun internet hızıyla bir alakası mı var? Tamamen uzaklık mı? Tamamen alt yapısal problemler mi? Bu yurt dışındaki şirketler Türkiye'de server kurdukları anda sorunumuz çözülecek mi?
Ben bir şey söyleyebilir miyim bu konu hakkında?
Bak ben el kaldırıyorum.
Cap cahil ben.
Direkt ben el kaldırıyorum. Ben el kaldırıyorum.
Tamam, ilk, ilk Cyber, ilk Cyber o kaldırdı, e, görünmedi onunki.
Ben el, ben de kaldırdım da şey olmadı. Heh. <laughs> bin dokuz yüz doksan yılında Hugo'da ikiye basıyorduk, Hugo sola gidiyordu.
Sonra Juros'tayız. Tamam.
altıya basıyorduk, Hugo sağa gidiyordu. Ne bir ping ne bir gecikme vardı.
Bak, bak ikiye basıyordun sola gidiyordu bak. ikiye sola gidiyordu.
Dörde gidiyor. Dörde basıyordun da sola gidiyordu.
Dörde basın ya
Dörde
Salak.
Her
abi.
basıyordun sola gidiyordu.
ya konumu arkadaşlar, konumuz o değil.
Dörde basıyordun.
İkiye, ikiye basarsan yok, yanlış bilgi vermeyelim Cyber Kaptan.
Konumuz o değil. Konumuz o değil. Tamam. Tamam, dörde basıyordum.
Yanlış bilgi vermeyelim. İkiye basarsan zıplıyordu.
Ben ben cap cahil bu arada. Ben cap cahil bu arada.
Cem cahil.
Dörde basınca Hugo sola <laughs> Hugo sola gidiyordu.
<laughs>
Altıya basınca Hugo sağa gidiyordu. bin dokuz yüz doksanda ne bir ping ne bir gecikme. Baba iki bin yirmideyiz. Bu ne ping böyle?
Sen her şeyin çözümü Tolga abi mi diyorsun?
Her şeyin
Tolga abi
Yok,
çözümü Tolga abi.
gelsin.
e, şöyle
Tolga abi gelsin.
Tolga abi, Tolga abi
şöyle yo yo
Çağıralım buraya.
gelsin.
Neredesin?
şöyle şöyle
Bir dakika, Tolga abiyi çağırabilir miyiz bir buraya?
Neredesin?
arkadaşlar, şöyle şöyle durum. E, buraya Eray daha iyi açıklar e, Sayın Körcahil. E, şimdi şöyle, çünkü telekomünikasyonda telekomünikasyonda biraz daha bilgili bir birey olduğu için kendisi, herkes kendi bölümüyle ilgili konuşursa, çünkü telefon bağlantıları benim bildiğim ayrı bir bağlantı türü. Hocam, Eray hocam.
Evet. Evet. Radyo frekans.
Ee, burada
Ya şimdi, onu, ya şimdi onu şöyle açıklamak gerekiyor Kemal'cim. Çünkü ama saygısızlığı görüyorsunuz değil mi?
ha,
Yani
Özür diliyorum.
yapmayın öyle şeyler, yapmayın.
Ama komikti.
ha, onu şöyle anlatmak gerekiyor. Şimdi Türkiye'de bir gerçekten bir altyapı sıkıntısı var. Yani bu, bunun çözülmesi lazım. Biz bunun için zaten Vox abimiz Twitter'da bir hashtag başlattı.
Hayır gül, gülmedik, gülmedik, gülmedik.
Bir şey yok ya.
Voxic abimiz sağ olsun Twitter'da güzel bir hashtag başlattı. Biz de buna destek verdik tabii her zaman. Ama bu sıkıntılar hala devam ediyor yani. Bunun çözülmesi lazım. Bu tamamen bence altyapısal bir sıkıntı. Yani ne olur suyun altından bizim İstanbul Boğazı'nın oradan bir kablo çekersin.
Ne, nereye çekeriz hocam kabloyu?
Oradan Bak bu boğaza filan çekeceksin baba kabloyu. Devam edeceksin oradan ya. Ondan sonra al sana İstanbul altyapıları.
Yok mu bize atom bombası? İkişer üçer sallayalım.
O e, ama kablo nereye bağlanacak onu anlamadım.
Sayın Yüce Cahil, Sayın Yüce Cahil,
Şu an kon- az önce konuşan arkadaşın adı neydi bu arada?
Kör Cahil,
Ben şey, köy cahil.
Ha kör.
Sayın Yüce Cahil, Sayın Yüce Cahil.
Evet buyurun buyurun Sayın Oğuzhan Bey.
Ben o, ben o, hayır Oğuzhan değil, Operatör Ayı Cahil. Operatör Ayı Cahil olarak sizin az önceki internet probleminizi duydum ve size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum.
Operatörce. Evet.
Mo-, modeminizin kablosu takılı mı?
Sen ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarram?
Ne biçim konuşuyorsunuz siz ya?
<laughs> Ee, küfür yok.
Ya bu, bu ne terbiyesizliktir
Sen yaylana
Lütfen küfür yok.
ya.
Ben
Lütfen
yaylana konuşuyor amına
terbi
lütfen lütfen
koyayım.
terbiyesizlik yapılacaksa bu
lütfen lütfen. Arkadaşlar
Ayıp yani lütfen.
programda.
küfür girdiği anda gerçekten yani olmaz.
Ha, bu şekilde küfür edecekse
Ben gerçekten küfür
Yok yok yok.
hepinizin de anasını
Bu pro hayır
edilmenizi
avradını karısını
hayır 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 öyle öyle bir şey
Hayır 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 hayır.
çok özür dilerim.
yok.
Çok özür
Yani
Öyle bir şey yok.
dilerim. Ben, ben yanlış girdim.
Bir dakika, küfür mü var burada?
Öncelikle bir dakika.
Yok küfür yok. Küfür yok.
Öncelikle, öncelikle konuşmalar,
Küfür yok.
Alttan bastırıp üstten sikeyim.
Veririm ha.
Hayır hayır küfür yok.
öncelikle konuşmalarımız kayıt altına alınıyor. Bunu bir söylemek istiyorum.
Aynen öyle.
Modeminizin fişi takılıysa eğer, modeminizin fişi takılıysa eğer bence şöyle bir sıkıntı var.
Buraları keselim editle.
Benim açımdan Kemal Bey, benim açım, pardon Yüce Cahil Bey.
Tamam, modemimin fişi takılı.
Abi bizim gerçekten ve gerçekten dışarıya verdiğimiz bağlantıları güçlendirmemiz lazım.
Hmm.
Güçlendirmemiz lazım. Yani
Dış bağlantıları.
Peki
bak gerçek ben bine yirmi alıyorum. Ben bine, sen alıyor musun Kemal, e,
Peki bu
Ben
Yine yirmi
bu konuda
alamıyorum.
Yüce Cahil Bey?
alıyorum.
önerileriniz nedir?
Alıyorum.
Ben bine yirmi alıyorum.
Bu bu konuda
Türkiye içi çok özür diliyorum, e, Cüce Cahil Bey. Ben bine yirmi alıyorum. Kemal Bey de alıyor.
Alıyorum.
Başka kullananlar da alıyor ama Türkiye içi alıyoruz. Ama ne zaman ki, ne zaman ki olay Frankfurt ya da böyle Netherlands, Netherlands, hayır, hayır, Frankfurt'a, Frankfurt'a, hayır, Frankfurt'a falan salladığımız yok.
Frankfurt karış karıştırmayalım. Frankfurt şimdi. Frankfurt'un Netherlands'ta adam aramayalım şurada.
Ben
He.
Frankfurt'tan birisi bağlansın
sadece dış, dış
He tamam.
lütfen.
bağlantılar, ben sadece dış bağlantılarımızdan bahsediyorum.
Tamam.
Ne zaman ki dış bağlantılara dönünce olay gerçekten çok büyük bir packet loss kaybediyoruz.
Nasıl hocam?
Packet loss, paket
Packet
Nedir hocam
kaybı.
loss'u
O
bu paket kaybı
packet
nasıl oluyor?
nedir
Ha.
loss'u bir
hocam?
Paket kaybı,
Tamam.
açabilir misiniz? Mesela nereye kayboluyor?
paket kaybı şöyledir hocam. Packet loss, paket kaybı şöyledir.
Nereye gidiyor? Bu kayıp nereye gidiyor?
Anlatacağım, anlatacağım. Packet loss olayı şudur.
Dinliyorum.
Ee, siz aslında internet yani modeminiz aslında doğru yaptığını sanıyor. Fakat bize Frankfurt'tan gelen pinglere göre Bu yanlış değerlerle ulaştığı için packet loss oluyor hocam.
Nereye lost oluyor peki?
Ben bir söz hakkı alabilir miyim?
Bu, bu lost, bu lost tam
Bir
Anayın
olarak ne
bilgi geldi kulağa.
amına
tarafı?
Ali Bey'e
oluyor. Anayın amına
Ama
Hey
Bir dakika.
ama
oluyor.
hey hey,
Ben
Moderatör
küfür
burada bir
burada
hey.
Twitter
gerekli
onları bir yerden duydum.
var. Bu
bu, bu burada tartışma
koyarım bak,
amına koyayım böyle işin.
olacaksa.
amınıza koyarım.
Arkadaşlar müsaade
Yapacağım işin
Lütfen lütfen lütfen.
verir misiniz?
amına.
Sizin ananızı avradınızı
Bir müsa-
Cyber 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 <laughs> sakin
götünüzü götünüzü Mersin'e girerim.
Ya
O
ol sakin.
bir dakika.
Mersin'e inerim. Önce Adana'ya inerim.
Cyber sakin. Hayır tamam hey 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 hey.
Oradan
Kurdiş
Tamam.
Sakin ol, sakin ol.
kayacağım abi küçük kakara baba tane bakar. Heh tamam bir
Tamam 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 tamam
Sakin ol,
dakika.
sakin.
sakin ol, sakin ol,
Herkes sakin olsun.
Arkadaşlar
sakin ol.
Ben bir söz hakkı alabilir miyim?
ben bili- ben ben
Kuzi Bey hiç
Evet.
duydum.
konuşmadı. Kuzi Bey hiç konuşmadı.
Ben M C Cahil.
Kuzi Bey, sizin takma adınız nedir bu arada?
M C Cahil.
M C Cahil. Şimdi ne oldu? Ee, ayı Yüce Ayı. Bir şey mi oldu ayı Cahil?
Cahil.
<laughs>
Neye gidiyorsunuz?
Cüce ayı.
Yüce ayı.
Özür diliyorum M C Cahil Bey.
Şimdi bu paket bu bu Los Mos mevzuları davalarından benim haberim var. Bu e, LAN Games'ler paket loss olunca LAN Games'e aktarılıyor. Ama bu V LAN'ın çözülmesi lazım. Şimdi bizim zaten ana konumuz bu V LAN.
Siz kablosuz, V LAN kablosuz mu bağlanıyorsunuz?
Bir dakika ana
W LAN yani V LAN, tamam mı? Bu
ana konumuz
Kab
bunu
V LAN mı hocam bizim? Oo.
kablosuz mu hocam?
ya bu loss
Bir dakika bir dakika o zaman bir dakika.
Peki efsane Milan kadrosunu sayabilir misiniz
bu kaç paket loss
Değişir değişir.
siz?
efendim buyurun.
Şimdi
Herkesi de aynen.
Efsane Milan kadrosunu sayabilir misin?
Bu arada evet. Bu arada bu konuşan kimdi? Cap Cahil.
Ben Cavcahil, ben
M C Cahil.
Capçay.
Cahil Bey doğru söyledi.
Cavcahil.
Madem bu kadar V LAN'a falan takıldınız,
Evet.
Sarı kablo.
Cap Cahil Bey'in dediği gibi efsane Milan kadrosunu sayabilir misiniz bize?
Sa ha.
Heh, say bunu saymadığın sürece bize V LAN'dan falan bahsedemezsin, onu da söyleyeyim.
Aynen öyle.
Ben bu arada kulağıma bir bilgi geldi. Diyarbakır'a ilk Twitch serverları açılıyormuş. Yapımları başlanmış. Bunun da bilgisini vereyim.
Ya ben sarı kablodan bahsediyorum. Milan ne alaka babam?
V LAN, V LAN diyor arkadaşlar, siz yanlış anladınız.
Modeminizdeki sarı kablo LAN. LAN kablosu.
Bir dakika, bu konuyla ilgili Eray Bey'e bağlanmamız lazım.
V LAN değil.
Telekomünikasyon kendisi.
Eray Bey'e bağlanıyoruz. Eray Bey'e bağlanıyoruz.
V LAN e, bizim ana sorunumuz diyor. Yani V LAN dediği şey wireless Wi-Fi ile alakalı bir şey değil mi hocam?
Paket loss.
E, zaten
Ha.
Doğrudur.
e, online oyun oynarken kabloyla bağlı olması lazım değil mi tam olarak verileri alması için? Sayın Eray Bey pardon.
Burada ben bu, burada Eray Bey telekomünika-, telekomünikasyon kısmına baktığı için ben burada oyun kısmına bakıyorum.
Hı hı.
Eray Bey'e şöyle aktarayım ben soruyu. Eray Bey, siz wireless konusunda bayağı uzman kişiliğinizden dolayı e, hangi oyunları V LAN'la oynasak sıkıntı çekmeyiz veya eğer internet hızımız yüksek olursa ve bizim Wi-Fi ağımız bu kadar hızlı o şeylere, değerlere ulaşırsa ping sorunumuz ortadan kalkar mı kablosuz bir şekilde?
Aynen.
Arkadaşlar ben sekize kadar sayabiliyorum Milan kadrosunu.
Ali Bey o konu yanlış anlaşıldı. Milan kadrosuyla V LAN diyormuş.
Yani Shevchenko, Kaka, Seedorf var bende, Pirlo var, Cafu var, Nesta var,
V LAN. Gattuso.
Gattuso, Gattuso'yu ekle, Gattuso'yu ekle.
Gattuso da vardı bir ara.
Gattuso var, Nesta, Maldini,
Dida, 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 Dida.
Nesta'yı iki kere saydın.
Nesta.
Nesta'yı iki kere
Dida baba,
Maldini,
saydın.
Dida.
Dida, Bir dakika
Maldini.
Maldini,
baştan baştan. Şey, şey, kaleden kaleden kaleden
Sayın Yüce Cahil, Sayın Yüce Cahil, Sayın Yüce Cahil. Gözler kalbin aynasıdır. Bak sizin gözlükleriniz de kalbinizin aynası.
kaleden kaleden kaleden
Gözlüklerinizden, gözlüklerinizden gözüküyor.
Abbiati, Abbiati, Abbiati,
Yüce Cahil.
kaleden alabilir miyiz? Kaleden.
Dida hocam.
Dida, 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 Dida.
Dida.
Tamam.
Dida,
Doğru.
Ön dörtlü Nesta, Maldini.
Tamam.
Nesta, Maldini, Kakale'yi
Kakaleyda.
Ka
takip Allah.
Cafu yok muydu orada amına
Hatta forvet
Arkadaşlar Kaka
koyayım?
öncüsü, forvet öncüsü.
Kaka stoper mi oynuyor? Defanstan sayıyoruz.
Tamam ben diğer tersten saydım.
Ka Cafu değil miydi ya?
Bana göre tersten saydım belki.
Ne?
Sana ne?
Ee, dö, dö, Gattuso sağ, Gattuso.
Gattuso sağ bek mi? Amına.
Hayır, Gattuso stoper, stoper, stoper.
Oynadı, orada da oynadı. Haberiniz yok, haberiniz yok, orada da oynadı.
Stoper oğlum.
Gattuso nasıl
FIFA'da
Bak bak
stoper
FIFA'da
stoper
Gattuso ya?
var.
bak bak stoper bak.
FIFA'da var. FIFA'da var.
Gattuso nasıl stoper?
Aga
FIFA'da var
Gattuso'yu
ben Cafu diye biliyorum.
Stoper.
sağda.
stoperden çıkaran
Cafu değil miydi ya amına koyayım stoper?
Arkadaşlar.
Bak stoper oynuyor bak.
Arkadaşlar orta saha, bir dakika bir dakika.
Gattuso'yu stoperden çıkaran insana benim
Bilgisiz
Arkadaşlar
saygım yoktur.
bilgisizler, cahiller.
sitem, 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 sitem.
Cahiller, cahiller. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Bir dakika.
Ben de bilgimi doğrulayayım şuradan. Ben FIFA'da ikon kartlara bakarken gördüm. Gattuso sağda da oynamış, orta sahada da oynamış. İkisinde stoper falan yok.
Kardeşim
Tamam.
Gattuso, M D O, M
efsane Milan
Kemal, e,
O.
sayıyoruz.
Yüce Cahil Bey.
Efsane Milan.
Kardeşim demagoji yapma bize burada.
Yüce Cahil Bey. Yüce Cahil Bey.
Cafu, Cafu, diğeri Cafu.
Demagoji yapma.
Efsane
Diğeri Cafu.
Hayır.
efsane Milan.
Evet işte ben yarım saattir Cafu diyorum.
Abilerim, abilerim. Sitem, Cafu, Maldini, e, Nesta. Var birkaç tane daha yedek. Yani yedekleri de sayma.
Tamam.
Ama sen çok fazla bilgi bu. Yüce Cahil. Çok fazla bilgi. Yani sen Gattuso hem sağ bek oynuyor hem orta saha oynuyor deyip
Ar
Peki Crespo'ya ne oldu?
ortalığı karıştırırsan Peki Crespo
Crespo'ya ne oldu?
Çok doğru, haklı.
Crespo'ya ne oldu?
Crespo'ya ne oldu?
ar ne alakası var ya?
Crespo'ya ne oldu?
Yani bakın arkadaşlar efsane Milan kadrosu sayıyorduk burada.
Hmm, analiz.
Peki ben bir şey sorabilir miyim ki buradan?
Ha, Crespo nerede oynuyor? Mersin İdman Yurdu'da mı oynuyor Crespo?
Hayır, defans şeyden kaleden başladık.
Bir dakika, konumuz yine konumuz yine nereye gitti Eray Bey?
Evet, ben bir söyleyebilirim.
Ee, hangi oyunlar V LAN'la oynanmalı wireless bağlantısıyla, hangileri kablolu oynanmalı?
Heh.
En son soru gelmişti size.
Ya şimdi şöyle kuzucuğum, sen bilgisayarın kablolu mu kablosuz mu kullanıyorsun?
Şimdi efendim sarı bir tane kablo var. Ben bunun bir tanesini
Bu görmüyor sarıyı.
rengi, rengi sarı. Sen o e, bir ucunu modeme, bir ucunu ucunu kasanın ka,
<laughs>
<laughs>
Ama bu şekilde gerçekten ben yardımcı
Sayın
Özür
olamıyorum.
Aycay.
diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum.
Ya şimdi şöyle, e, şimdi tabii ki de kablonun amına koyayım sus.
Kasanın götüne takıyorum. Bu LAN oluyor.
E, şimdi anlatıyorum ben sana tekrardan. Şimdi kablonun da tabii ki de cat değerlerine bakmak gerekiyor. Seninki mesela cat beş mi, cat altı mı, cat yedi mi kuzucuğum, bunları biliyor muyuz?
Cat yedi çıktı mı lan?
Çıktı.
Vay amına koyayım, teknoloji gelişiyor.
<laughs> Cat yedi ne ara çıktı amına koyayım?
Yeter.
Harbi teknoloji gelişiyor.
Evet Kuzu Bey, Cat.
Kuzucuğum soruyu tekrardan soruyu istiyorsun. Senin internet kablonuz cat beş, cat altı mı, cat yedi mi, hangisi bunlardan?
Ben ne bileyim hangisi bir tane kablo takayım yani. Hani sarı bir
Cat sekiz de, Cat sekiz de var.
Senin cat kaç, cat kaç? Senin cat kaç?
<laughs> Bir tane kedisi var Kuzi'nin.
Benimkisi dog. <laughs> Tamam, tamam, kötüydü, kötüydü.
Dog mu?
Eee,
Ya
Cat yedi.
dog.
buradaki kablodaki bağlantı hızına da bakmak gerekiyor Kuzucuğum.
Cat cat dog var ya hani İngilizce. Amerika. Ben, eee, sayın kör cahil. Benimkisi ben mesela diyeyim ki benimkisi cat otuz bir ne değişecek sizin açınızdan?
Evet.
Biz burada LAN konuşuyoruz, V LAN konuşuyoruz yani.
Şimdi otuz bir olduğu zaman
Size ne benim cat şeyimden?
Ee, Eray'cığım.
Siz siz benim I P'mi mi ele geçirmeye çalışacaksınız kör cahil?
şekilde efendim, efendim, efendim Yüce Cahil.
Ee, şöyle ya, hadi diyelim ki cat altı. Mesela oradan yola çıkalım.
He.
Tabii ki de.
Standarttan yola çıkalım.
Evet. Ne, soru neydi?
Hız hız. Hocam hocam. Ya,
Buna göre buna göre hangi oyunlar V LAN'dan oynanabilir?
Ama bakın, ama bakın. Ama
Değer kaybetmeyiz. Paket kaybı olmaz. Hangileri kablolu oynanır? Bu sorun nasıl çözülür? Ana sorun burada Wi-Fi'den bağlanmak mı?
Ya şimdi şöyle Kemal'cim, sen eğer story oyunlar oynayan bir insansan zaten senin internete ihtiyacın yoktur. Eğer online oyunlarda güzel bir verimlilik almak istiyorsan iyi bir internet kullanman lazım. Buradaki paket kaybı da senden kaynaklı olan bir durum değil. Buradaki tamamen Türkiye'deki altyapıdan do- dolayı yani Kemal'cim.
Peki hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki de.
İnternetimiz yoksa bu single player oyunları nereden indireceğiz?
C D-ROM var.
Şimdi tabii ki de onlarda, onlarda birçok, eee,
Sende C D-ROM mu var lan? Bir dakika M C Lil Cahil.
M C cahil. Evet.
M C Cahil, sende C D-ROM var mı bilgisayarda?
Evet efendim biz o biz eskilerden gelmeyiz yani.
D V D'ye geçmedin mi? O yeni de kuzen.
Oğlum Battle for Middle Earth ikiyi nasıl yükleyeceğim bilgisayara?
Bende de D V D var gibi.
D V D teknolojisi geldi geçen sene oğlum.
<unintelligible>
D V D teknolojisi var artık.
Ben
Doğru.
Yani daha verimli yani.
Peki bu C D'leri nereden temin edeceğiz? Yani
Peki bir şey
şimdi
zor.
diyeceğim.
şöyle
Bir şey
Bu var
Bu dönemde zor.
diyeceğim peki.
ya Kuzi. Kuzi o C D-ROM'u, o bir dakika Kemal.
Çocukluğunda
O C D-ROM'u sakla, o şu an antika <laughs> yerine geçiyor bu arada.
<laughs>
o ileride değerlenir bak. Peki bir şey soracağım size. Çocukluğunda U S B alıp internet kafeye takıp e, ekrandaki kısa yolları, oyunların kısa yollarını atıp evde çalıştırmayı denediniz mi?
Ya, yapmayan var mı?
Denedik.
Yaptık,
<unintelligible>
Yapmayan var mı?
yaptık, yaptım.
Yaptık.
Ben yaptım.
Yaptım.
Ben de ya hiçbirisi
Ben de yaptım.
Yaptık.
çalışmadı. O çok kötü bir histi.
ben de yaptım.
O an var ya, o bu gerçeği öğrendiğim an çok kötüydü. <laughs>
Ben yaptım.
O
Ben de.
Peki arkadaşlar, o halde
gelen burukluk çok kötü. Yaşamasın kimse.
Bir konu sunabilir miyim son olarak?
tabii ki de buyurun.
Bana Discord'dan yazdılar. Kulağıma geldi. Satın alınan her ayna ikinci el midir?
Nasıl?
Satın alınan her ayna ikinci el midir?
Nasıl yani ya?
Yani sonuçta aynı oldu mu olmadı mı diye onu yapan adam da ona bakıyor. Sen ikinci el bir ürün almış oluyorsun.
Yalnız şöyle bir şey şöyle bir şey eklemek istiyorum. Senin sen bir dakika.
Tamam o zaman bir şey diyeceğim. Bu yaptığınız da, bu yaptığınız telefon da o zaman ikinci eldir.
Bir dakika. Senin
Bu telefonun da normal olarak kapattığında, çok özür diliyorum.
senin
O mesajlar gelmiş kanka, istiyorsan bir cevap ver yani Jirox'cum.
Ee, Twitter, Twitch kanka, Twitter, Twitch.
Ha.
Bu telefona ilk baktığında mesela ekranına baktığında kendini görüyorsun. O zaman bu telefon da mı ikinci el?
Hayır.
Ay, ayna mı o aptal?
Arkadaş
Her
Ben ayna diye
arkadaş şunu
şey ikinci
de
söylüyor.
eldir.
kullanıyorum. Ben ayna
Arkadaş şunu
Her şey ikinci eldir
diye de kullanıyorum.
söylüyor.
baba.
Ayna yapıldığı zaman olmuş mu diye kontrol ediliyordur ya.
Bu arada çok teşekkürler Ali Bey ve şu anda Hype Train zamanı. Herkes babasının, ailesinin kartlarını
<laughs> Nereden geldik buraya amına?
ailesinin kartlarını alıyor ve çabuk yine abone oluyor efendim.
Hem de hem de ilk ay ücretsiz bir şekilde hemen bilmeyenler de Discord'dan e, Twitch Prime odasına da bakabilir. Twitch'in şu anda attığı Twitch Prime'a da tıklayarak gidebilir. E, on bin abone olduk. Neden yirmi bin, neden otuz bin olmayalım? Değil mi mesela?
Gözün doysun,
Neden olmasın?
Çok doğru.
gözün doysun.
Ve şu anda ve şu anda Kemal'cim e, Mastercard'la ilgili bir şey söyleyeceğim de sıkıntı var mı?
Tabi tabi söyle, yok sıkıntı yok.
Mastercard'ınız varsa ve Amazon Prime'a Mastercard'la üye olursanız iki ay bedava Twitch Prime kazanıyorsunuz.
Harbi mi diyorsun lan bunu?
Yok amına.
Evet, harbi diyorum.
Harbi mi lan?
Kemal şimdi fake hesap açacak
Ne ya?
Harbi diyorum.
amına koyayım ben.
Harbi diyorum.
Ne Kemal fake hesap açar.
iki ay bedava.
Arkadaşlar çabuk Türkiye rekorunu kırmalıyız arkadaşlar. Türkiye abone rekoru. <laughs> Türkiye abone Türkiye abone rekorunu kıracağız arkadaşlar.
Oradan sonrası reklama giriyor.
Çok az kaldı. otuz bin aboneyi geçersek otuz bin aboneyi geçersek Türkiye abone rekorunu kıracağız.
Yeter.
Hadi bakalım.
Aynen.
Tamam.
Yorulduk yeter.
Aynen öyle.
Konumuz neydi? Konumuz neydi?
Hadi yavaştan oyuna geçelim ya. Bugün de şey yaptık.
Hadi.
Buraya o zaman kat atayım, ben programı kapatıyorum.
Kat at, kat at.
Evet sayın seyirciler, bir Cahil Cüheylan daha sonuna geldik. Ee, bugün sağ olsun Kör Cahil.
Kemal şey yapalım. Kemal şey yapalım.
Ne yapalım?
Ben Yüce Cahil. Ben Ayı Cahil.
He okey tamamdır.
Ben şey Cahil yapalım.
Tamam.
Ben mal cahil olayım mı ya? Sadece cahil olmak
Tamam. Tamam.
Olur olur.
hiç güzel değil. Mal cahil olmak istiyorum.
Tamam. Tamam. Tamamdır. Ee, o halde ee, dur katı vereyim de bir daha. Evet arkadaşlar, bir Cahil Cüheylan daha sonuna geldik. Aramızda kimler vardı?
Ben Cüce Cahil.
Ben Ayı Cahil.
Kanka.
Orospunun oğlu ilk ben
Yok, <laughs> küfür yok,
<laughs>
ya.
Yok.
küfür.
Yok.
Tamam bir daha.
Kamera sıralamasına bakar mısın bir?
Bak bir daha.
Sol üstte kim var?
Ka Doğru tamam öyle.
Ha, doğru söylüyorsun. Kamera sıralaması.
Çok doğru.
Ay,
Haklı.
Kamera sıralaması.
Haklı.
Tamam kamera sıralaması.
kamera sıralaması tamam.
Tamam.
Ali Bey haklı.
Katı alıyorum bir dakika.
Tamam kamera sıralaması.
Evet sayın seyirciler, bir Cahil Cüheylan daha sonuna geldik. Aramızda kimler vardı bugün?
Ben Cüce Cahil.
Ben Ayı Cahil.
Ben kör cahil.
Ben de mal cahil.
Ben çok cahil.
Ben M C Cahil.
Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım ileri zamanda sorularınıza yine cevap veririz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu sorunları çözeriz diyoruz efendim. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Tamam lan tamam.
Bye bro.